Hoş geldin yolcu. Bir damla su kadardın. Karanlık bir rahmin içinde, sessiz bir nefesti varlığın. Zaman geldi, can verildi. Su ısıya kavuştu, toprakla buluştu. Ve sen insana dönüştün. Bedenin büyüdü, fakat ruhun hep kadim kaldı. Yeryüzü yolculuğun başladı. Işığın ve gölgenin iç içe geçtiği bu sınav yerinde. Yol zorlu, dar ve bazen sessizdir. Karşına nice insanlar çıkacak. Kimi gülümseyip kalbini çalacak. Kimi nefretle, kinle yaklaşacak. Bazıları gizleyecek yüzünü, unutamaz diyecek özünü. Ama sen unutma. Her karanlık bir öğreti taşır. Her acı bir uyanıştır. Yol uzun ve çetin olsa da hak olan her zaman galip gelir. Hak geldi, batıl zayi oldu. Karanlık kendi kendine yok olur. Işık var oldukça. Endişe etme, korkma, geri dönme, Yaradan seninle. Kalbinde, her nefesinde. Ve unutma, Hakkın yanındaysan yalnız değilsin. Sana bir damla su kadardın ama içinde bir okyanus saklıydın. O okyanusu bulmak için doğdun. Arınmak, anlamak ve yeniden doğmak için. Her sınav bir anahtardır, her düşüş bir çağrıdır. Yolun sonunda değil, her adımda Yaradan'ı bulacaksın. O Yaradan bizi şöyle uyardı. İnsan görmez mi ki biz kendisini bir damlacık hayat suyundan yarattık ve akıl fikir verdik kullansın diye. Fakat o insan çenesi çalışan bir düşman olup çıktı. Aciz ve çaresiz bir damlacıktı oysa. Küçük aklına ve servetine güvenen zavallı, köpüren dalgalar gibi kabardı, gururlandı. Kendini olduğundan az göstermek alçak gönüllülük değil, ahmaklıktır. Kendine değerinden az kıymet vermek pısırıklıktır. Kendini olduğundan fazla göstermek ise çoğu kez gururdan değil, ahmaklıktandır.
Tevazulu olan sorumluluk bilinci taşır. Boş hayallere dalmaz, uçup kaçmaz. Firavun'un beynini yiyen küçücük bir sinektir. Ve kararlılık kalkan bir damla su mermeri delendir. Ve o zaman anlayacaksın. Bir damla su aslında sonsuzluğun kendisidir. Okyanusun özü bir damla sudur. Unutma.